Arkadaşlar, ben TV, şimdi Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Survival yapacağım. Line. Line. Ben neden burada doğdum? Dur, yemeğim yok muydu lan benim? Ne yok muydu lan benim? Sen al şuradan cooked. Ye ye ye. Götür götür götür. Ha, cooked mıydı? Neyse, boş ver. Hadi gel gidin. Hadi gel gidin. Hadi gel gidin. Şimdi. Ben 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ara yürü. Şöyle bir yerden şöyle güzelce yardıralım. Zaten birazdan maden aramaya gideceğim. Tamam. Bir tane yeter, bir tane yeter. Bir kazma için bir tane yeter. Evet, bir kazma için bir tane yeter. Acaba pumpkin seeds. Pumpkin seeds. Ben şu an pumpkin seeds arıyorum. Kadar çok kutsaldır. Pişmiş tavuk. Evet, çok kutsaldır. Pişmiş tavuk. Maden eşyalarını böyle alayım. Kazmam, kılıçlarım ve kürek. Kürek de lazım. Evet, gidelim bakalım. Bunu unutmuşum.
Tamam buyur. Hadi kardeş buyur. Hadi kardeş buyur. Hadi kardeş buyur. Tamam, buraya kazalım, kazalım, kazalım da kazalım. Kazalım, kazalım. Oo, güzel taş. Dur lan, yanıma ben toprak almadım ya. Dur lan, neydi o? Granit almışım. Şuradan bir de toprak vardı. 36 tane toprak, tamam. 36 tane de toprağımı alayım. Tamam. Hadi gidelim. Hadi pickaxe, hadi pickaxe. Başıma bela oldu şu. Torç almayı unuttum. Tamam. Bu iyi. Lan toprağım nerede? Ha. Toprak nerede? Hatta. İyi de benim topraklarım buna kadar yetişir mi bilmem. Şimdi korkuyorum ama. Keşke yanıma yiyecek alaydım. Şimdi açıyor. Korkuyorum lan. Korkuyorum. Ama harbi korkuyorum ama açacağız mecbur. Açtık lan. Açtık lan. Pişt. Zombi. Zombi yok mu lan? Oğlum yaratık yok. Burası ne lan? Korkuyorum lan ben. <laughs> Cobblestone'ları al, tamam.
Tamam. Tamam. Tamam. Bütün hepsini. Oğlum madenle mahsur kaldık. Böyle aptalca bir şey olamaz. Böyle aptalca bir şey olamaz. Böyle bir şey olmadı değil mi? Böyle bir şey olmadı değil mi? Hepsi hayaldi. Şimdi hatırladım da ben zorluğu açmıştım. Evet, şimdi hatırladım, ben zorluğu açmıştım. Savaş. Oğlum bu ne biçim bir şey. Hadi savaşa, hadi savaşa. Hadi lan savaşa gidiyorum ben. Hadi görüşürüz evim. Hadi görüşürüz evim. Tavuk. Yeah. Yeah. Bu ne lan? Ses ne lan? Zombi sesi geldi. Ben bir zorluğu kapatıp yiyecek yiyeyim, ondan sonra direkt gelirim. Hemen bir yiyecek yiyeyim. Arkadaşlar yemek yiyip geldim. Hem o çiğ tavuğu yedim, hem de hani bir tane benim şey, neydi lan o? Böyle çiğ tavuk vardı yani. Çiğ tavukla biraz karpuz yedim. Sonra iyice ve canımı doldurdum ve yeniden devam ediyorum şimdi. Çok eğlenceli lan. Pek konuşmuyorum ben böyle bu oyunda. Ama çok eğlenceli olduğu için. Ben bütün taşları topla şimdi. Topla. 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 Tamam, bütün madenleri topladık. Bunu push down. Stone bricks now. Cobblestone wall now. Cobblestone stairs now. And that's it.
Ne? Cobblestone slab. Stone slab. Stone'um var lan benim. Bende stone mu var? Yok, olmayacak. Tamam, her şeyi geri koyalım. Evet, kutsal tavuğumuzun yanına bir şey eklenmiyor. Kutsal tavuk gibisi yok. La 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 la. Bip bup bip bup bip bup. Bip bup bip bip bup bip bup. Bip bup bip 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 bup. Bip bup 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 bip bup bip bup. It was surprise to get. Neyse neyse. Evet, zıpla. Ben neden zorluğu açmadım hala bilmiyorum. Canım azdı diye açmamıştım. Şimdi bir açayım bakayım. Tamam. Dur lan. Zorluğu acil kapat. Quit title. Evet, devam ediyoruz. Tamam. Hadi gidelim. Toprak odundan daha zor kırılıyor. Niye biçim bir şey ya? Şalalalala. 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 Bugün de bu kadar arkadaşlar. Bye.